Ümit Bey, siz Türk milliyetçiliğini, yani kendi ekseninde Türk milliyetçiliğini öyle bir konumlandırıyorsunuz ki ben tam olarak anlamıyorum. Hani Turancılığın üzerine mi inşa ediyorsunuz? Çünkü siz mesela Nihal Atsız'ı çok örnek veriyorsunuz ama Nihal Atsız Türkiye'de yaşayan Yahudi vatandaşlar hakkında inanılmaz incitici ifadelerde bulunan ırkçı bir yazardır benim için açıkçası.
Tamam.
Dolayısıyla siz ırkçı dendiğinde bu eleştirileri çok geri püskürtür anlamında cevaplıyorsunuz ama kastettiğiniz şey ya biz azınlıklarla hiçbir zaman çok iyi bir geçmişe sahip olamıyoruz bu vesilelerle. Yani otobüse koyup koyup göndermek de bunun başka bir modern versiyonu haline dönüşüyor. O yüzden bu ifadelerinizle birilerini incittiğinizi düşünmüyor musunuz? Nihal Atsız derken Yahudileri de incittiğinizi düşünmüyor musunuz?
Yani ben Nihal Atsız'ı yazar olarak severim. Bunu sizin programınızda da söyledim. Siz Nihal Atsız'ı sevmeyebilir, başka bir yazarı seversiniz. O sizin hakkınız. Ben siz şu yazarı neden seviyorsunuz? O da bunu incitiyor diye size soruyor muyum? Sormuyorum.
Konu azınlıklar meselesi ama.
Ha ben de ben de Nihal Atsız'ı seviyorum. Nihal Atsız bundan elli sene önce bir şey yazmış. Bu benim Nihal Atsız'ın her yazdığı şeyi benimsediğim, benim fikrim olduğu anlamına gelmez.
Bakın nifak tohumu eken şeyler.
Ben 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 meseleye hanımefendi, hanımefendi bakın sizle tartışmaya girmek istemiyorum ben.
Siz de nifak tohumu ektiğinizi... Hayır bir saniye, bu şekilde bu üslup doğru değil.
Ben kendi düşüncemi size söyleyeyim.
Hayır, bu üslup doğru değil Ümit Bey. Bu üslup doğru değil.
O, bakın ben sizle tartışmaya girmek istemiyorum.
Hanımefendi filan şeklinde bu üslup doğru. Hayır, hayır, hayır. Asla bunu kabul etmiyorum. Ben size cevap vermek için buraya geldim. Size tabii ki müsaade edeceğim ama kastettiğim şey o değil.
Yahudi'yi önemsiyorsunuz. Abicim, onu önemsiyorsunuz.
Bir saniye.
Ne münasebet?
Arkadaşlar lütfen burada kişisel tartışmaya biz giriyoruz farkındaysanız. O zaman şurada bir...
Tabii ki önemseyeceğiz Türkiye vatandaşı olan.
Arkadaşlar bu memlekette birçok etnik kimlikte insan var ve konu şuraya geliyor aslında. Irkçılığın bir tanımı var. Bu tanımı bilimsel makalelerle altını çizmişler. Bana göre ırkçılık diye de bir şey yoktur. Burada sorulan soruda da madem başlığı bu, madem altına doldurulan da bu, o zaman bunun üzerine yorum yapmaya ne gerek var deniyor galiba, değil mi? Irkçılığın bir tanımı var ve onun altında sizin söylediğiniz şeylerin de bazen o tanıma hizmet ettiğini vurguluyorlar. Birçok soruda da onu aldık. İşte tam olarak buna cevap bekliyor sanırım Bahar Hanım.
Bahar Hanım'la birbirimizle hiçbir zaman anlamayacağız. O farklı bir dünyada yaşıyor. Ben farklı bir fark, farklı bir dünya.
Bu değil de dışlayıcı bir dil ama.
Bir şey söyleyeyim. Sizden o istemiyorum. Sizi ikna etmek de istemiyorum. Tamam mı? Bu kadar. Ha, bir. Ha, iki. İki.
Eğer buysa zaten bunu herkese
Pardon, bitir, bitirmedim. Bitirmedim. Bir. İki. Yahudiler, Ermeniler, Türk vatandaşı olan veya on sekizinci on dokuzuncu yüzyılda Afrika'dan gelmiş siyahi vatandaşlar bizim bakış açımızdan Türk milletinin ayrılmaz parçasıdır. Bizim partimizde Ermeni kökenli vatandaşlar da var, Yahudi kökenli vatandaşlar da vardır. Bilmiyorum var mı ama vardır. Kapımız sonuna kadar açık.
Partimizin kuruluşu sırasında İzmir'in Şehitler Köyü'nden Sudan kökenli arkadaşlarımızla partinin kurucular kuruluna girmek üzereyken bir hukuki sorundan dolayı giremediler ama hala partimizin sempatizanları, destekçileri arasındalar. Ve şunu asla söyleyemezsiniz. Biz antisemitik veya bir şeyin antisi değiliz. Biz meseleyi ne mutlu Türk'üm de, diyene zemininde görüyoruz ve bu kapsayıcı bir yaklaşım. Daha iyi bir formülü kimse geliştirmedi Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ten ve biz de bu formülden geri adım atmayacağız. Karşımda olan ve çok önemsemediğim bir grup vardır. Bunlar hem liberaldir bundan sonra hem de sosyalist bir gelenekten gelirler. Bir bakarsınız AK Parti ile karşınıza çıkarlar. Bir bakarsınız karşınıza FETÖ ile çıkarlar. Bir bakarsınız karşınıza P K K ile ittifakla çıkarlar. Buna da çok önem vermeyiz ve onların herkesle yeri geldiğinde işbirliği yaptığını bildiğimiz için onların bize yönelik ırkçı eleştirileri doğrusu zerre kadar bizi ilgilendirmiyor. Çünkü bu bugün bize ırkçı diyenlere bakıyoruz. iki bin üç iki bin dörtte Annan Planı'na evet diyorlardı. iki bin altıdan başlayarak Ergenekon ve Balyoz operasyonlarının yanında FETÖ'nün sivil toplum örgütü olduğunu söylüyorlardı. Daha sonra P K K ile müzakereler sürecinde Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye demokrasi getireceğini söylediler. iki bin on referandumunda evet yetmez ama evet dediler. iki bin on yedide kirli referandumda da başkanlık rejiminin yanında oldular. E şimdi bunlar bize ırkçı diyorlarmış. Çok da umurumda. Tamam mı? Çok da umurumda. Canları cehenneme yani.